Uzay boşluğuna meydan okuyan bir canlı olduğunu söylesem ne dersiniz? Karşınızda tardigrad, yani su ayısı. Bilim insanları bu mikroskobik canlıları uzay boşluğuna fırlattı. Hava yok, dondurucu soğuk, ölümcül radyasyon. Bilin bakalım ne oldu? Tardigrad hepsinden sağ çıktı. Bu minik dostumuz -272 santigrat dereceye kadar donabilir ve sonra tekrar hayata dönebilir. 30 yıl susuz kalabilir, ezici basınca dayanabilir ve hatta neredeyse her şeyi yok edecek bir radyasyon dozunu bile kaldırabilir. Bazı bilim insanları ona ölümsüz organizma diyor. Çünkü neredeyse hiçbir şey onu öldüremez. Yani bir dahaki sefere kendinizi küçük hissettiğinizde şunu hatırlayın. Dünyanın en dayanıklı canlısı, aynı zamanda en küçüklerinden biri. Eğer bir tardigrad uzaydan sağ çıkabiliyorsa, siz de gününüzü atlatabilirsiniz. Abone olun, çünkü çoğu insanın bu küçük efsanenin varlığından bile haberi yok.